Merhaba çocuklar. Ben kirpi. Küçük görünürüm ama dikenlerim sayesinde kocaman bir korumam var. Ama merak etmeyin, dikenlerim zehirli değil. Sadece sert tüylerden oluşuyor. Ben bazen çok tuhaf bir şey yaparım. Kendi tükürüğümü dikenlerime sürerim. Bilim insanları bunun nedenini tam bilmiyor. Ama belki kokumla kamufle oluyorumdur. Kim bilir? Ben çok iyi yüzebilirim. Ama çok da sosyal değilim. Genelde yalnız takılırım. Sadece eş ararken buluşurum. Kış gelince tatlı bir rüya zamanı. Ben kış uykusuna yatarım. Enerjimi harcamadan baharı beklerim. Görüşüm pek iyi değil ama burnum ve kulaklarım süper çalışır. Avlarımı burnumla bulurum. Böcekler, solucanlar, hatta bazen küçük yılanlar bile mideme girer. Üzerimde yedi bine yakın diken var ve onlar sürekli yenileniyor. Tehlike anında top gibi kıvrılıp puf, sadece dikenlerimi gösteririm. İşte benim süper kahraman kostümüm bu. Benimle tanıştığınıza çok sevindim. Şimdi biraz böcek avlamaya gideyim.